Abi herkese bakacağım. Bir Beşiktaş'tan başlayalım. YouTube'a saygımız olsun. Çünkü Beşiktaş bizi şu anda izliyor YouTube'dan. Emre Bilgin'e bakayım. Abi Emre'nin potansiyeli artmış ha. Potansiyel full yapmışlar Emre'nin. Bir kalecilerden başlayalım bakalım. Mert Günok. 33 yaşında, normal yaşlı. Ersin. Ersin'e de bir ayar çekselerdi. Ersin'i çok düşürmüşler. The Offside çok teşekkür ederiz. Prime'ını bize bağışlamış. Gençler, Prime'larınızı bize bağışlayabilirsiniz.
Teox'te abonelik için çok teşekkürler.
Valentin.
Severus gibi daima.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Kesene bereket, Allah sana 1 milyon katını versin. Wellington. Yani Wellington'dan kurtulmaya çalışacağız abi. Abi burada bir bug oldu. Orada değil, gitmiyor. Hı, gitti. Montero. Tayyip Talha'yı da merak ediyorum. Ali abinin menemen yerken fotoğrafları dizisi de takipte. Abi niye gülüyorsunuz ki? Menemen gayet... Bu arada oğlum yaklaşık bir haftadır Sakarya'ya geldiğimden beri her sabah menemen yiyoruz evde. Bak yemin ediyorum Allah belamı vermesin. Hani her sabah menemen yiyoruz. Afyon'daydım ya. 2 haftadır Sakarya'dayım. Her sabah menemen yiyoruz abi. Demek Beşiktaş kariyerini bekliyormuş. Tayyip Talha'ya bakacaktım. Aa, Tayyip Talha sanki artmış abi. Bilmiyorum. Bana artmış gibi geldi. Özellik ekranı sende niye böyle değil Melih Hocam? İş arıyorum, dua et yeter. Kral Allah inşallah hayırlı, güzel, bol paralı, bol kazançlı. Ama çok kazandıktan sonra da şımartmayacak bir iş nasip etsin. Umut Meraş'a bakalım. Umut Meraş çok iyi değil gibi ya. Sayıs. Aa, Sayıs. Bomba gibi stoper. Ulan 3 milyon euro maaş nedir ya Allahsız. Orada 54 kişi izliyor gecenin 3'ünde maşallah yani abi. Size teşekkür ediyoruz. 54'ünüzün de gözlerinden öpüyorum. Sakarya'yı da bana şey yaptığınız 54 olarak Masuaku. Abi Masuaku'dan faydalanacağız Beşiktaş olarak. Güzel. Tayfun Bingöl. Tayfun'cum. Geçtim. Necip'e bakalım. Necip'in zihinsel aynı. Pas yok ama. Abi skin olarak ne kullanıyorsun? Daha bir şey kullanmıyorum kral. Hoş geldin. Dediği Galatasaray'a bak demiş. Hak'tan hoş geldin. Bir takibini alırız ki takip etmişsin. Birazdan bakacağım abi. Şu an YouTube'a da yayın yapacağımız için Beşiktaş'a ilk baş bakıyorum. Kusura bakmazsanız. Atiba Hutchinson zihinseli müthiş. Souza'ya bakalım. Aa, Souza çok iyi yapmışlar ama 33 yaşında. Neyi fark ettin Adil hocam? Kusura bakmayın. Salih Uçan. Salih iyi bir yerli rotasyon olur bence. Geç sonra bakalım. Abi geç sorumuz var. Bir Galatasaraylıyım ben. Beşiktaş kariyer yapıyorum. Geç sonun olması çok sevindirici. Acayip. Şu Atiba'dan ve Necip'ten Beşiktaş kurtar hocam. Kurtaracağız, merak etmeyin. Allah güç kuvvet versin yeter. Kurtaracağız abi. Atakan Keskin. Gayet rotasyon bir oyuncu ya. Ama parası iyiymiş. Satabiliriz ya. Gezal. Oha 3.66 maaş alıyor ama tam duran top üstü adam. Ah Burak Elmas ah demiş. Horse hoş geldin kral, bir takibini alırız. Ya sorma ya Horse. Çok değişiklik var mı? Oyuncuların hepsi değişmiş hoca.
Oyuncuların hepsi değişmiş. Bakacağız tekrardan. Kartal Kayra. Oo, Kartalcım kullanacağız. Abi kural var mı? Hangi kural var abi? Redmond'a bakalım. Redmond'un profili aynı gibi ama Delali'ye bakalım. Delali'yi kullanırız ya. Game Pass'i 4 almadım ben. Bilmiyorum. Pahalı diye almadım ya. Enkudu. Enkudu hızlı. Muleka biraz. Muleka direkt Galatasaray'ın oyuncusu muydu ya? Bundan sonra Galatasaray'a açalım, tamam. Sonra Fenerbahçe'ye bakmak istiyorum. Arda'yı merak ediyorum açık söyleyeyim. Ya da ilk Arda'ya bakalım, sonra Galatasaray'a bakalım, sonra Fenerbahçe'ye bakalım. Arda bütün her şeyden daha önemli. Weghorst'a bakalım. Weghorst'un tekniği 12 ya yine. Sanki Weghorst'la oynamamışlar hiç. Cenk Tosun'a bakayım. Aa, Cenk fena değil, hiç fena değil ama hızlanması düşük biraz. Arda'ya bakıyorum abi, sonra Galatasaray'a bakıyorum. Arda yazdım, Arda çıktı ya. Arda Güler. Vallahi 200 lira mı ne yapmışlar hoca ya? Arda'nın zihinselde bazı özellikler düşmüş gibi ama hala iyi ya bence. Arda'yı bir tık düşürmüşler ama hala iyi. Tekniği arttırmışlar. Fiziksel yine düşük. 90 lira mı? Ben 200 diye gördüm sanki. Yine de almayacağım ya. Ne yapacağım sanki editörü? Bence iyi olmuş Arda. Şimdi Galatasaray'a giriyorum. Galatasaray'ın oyuncularını da inceleyelim abi. Tam sürümde FM23'te. Sacha Boey'u merak ediyorum. Mesela arttırdılar mı? Sanki Sacha Boey'u arttırmışlar lan biraz. Var mıydı bu kadar markaj abi 14? Hızlanması 13 müydü? 14 olmuş sanki. Bana mı öyle geliyor? Abdülkerim'in zıplamasını merak ediyorum. Abdülkerim'in zıplamasını arttırmışlar 11'de. Abdülkerim'in zıplaması artmış. Kafa vuruşu da artmış. İkisi de 11, 9 falandı bazısı. Abi 13 olmuş bak yapmışlar. Abdülkerim artmış yani. Demodaki kariyer değişiyor mu? Yani oyuncu da değişmiyor hocam, merak etmeyin. Aynı kariyer. Değişmiyor, merak etmeyin. Abi Dubiyo çok iyi ya. Nelson'a bakayım. Nelson'u bir tık arttırmışlar mı? Nelson aynı ya sanki. Böyleydi sanki. Sanki ya da markajda fazlalık olabilir. 14'tü sanki, 15 mi olmuş? Bilmiyorum, olabilir gibi. Van Aanholt. Van Aanholt'ta bir cacık yok zaten. Niye bakıyorsam. Abi özelden attım. Bakar mısın DC? Kral 70 kişi izliyor şu anda. Yani Discord'a bakmam biraz zor ama. Bakayım hemen. Hemen bakıyorum. Kral bilmiyorum sende neden böyle ya. Tema falan mı yükledin? Ne yaptın? Bakacağım, hepsine bakacağım abi. Berkan'a bakacağım. Abi Berkan'ı pas arttırmışlar abi. 9'da hatırlıyor musunuz? Berkan'ı düzeltmişler ha. Biraz eli yüzü düzgün.
Biraz eli yüzü düzeltmişler abi Berkan'ın. Oliveira'ya bakayım, düşürmüşler mi? Oliveira hala köpek ya. Torreira. Torreira'nın zihinselini biraz arttırmışlar gibi sanki ya. Böyle miydi? Bu kadar mıydı? Var mıydı bu kadar? Bilmiyorum. Pası artmış mı? Pası aynı mı? Arda'nın potansiyelini kısmışlar mı acaba? Bilen. Potansiyeli değil, bazı özellikler kısmışlar, bazı özellikleri arttırmışlar abi. Juan Mata'ya bakalım. Abi çok teknik ama fizik yok. Bitik. Kerem. Kerem aynı. Yunus'u merak ediyorum. Yunus'u da bayağı eleştirmiştim ben. Sinan Yılmaz'a söylemiştim. Yunus'un özel yeteneği mi arttırmışlar? Bana mı öyle geliyor beyler? Torreira'ya sağlam ayar mı çekmişler? Bana da öyle gibi geldi. Trabzon'a bakar mısın? Barış Alper'e bakacağım hocam. Trabzon'a bakacağız. Fener'e bakacağız hocam. Merak etmeyin. Bir bakalım öyle olsun. FM23 güncel kadroya oynuyoruz şu anda. Mertens. Mertens de köpek be. Başka altyapı topçularına bakacağım. Bir ırz düşmanına bakayım. <laughs> Irz düşmanı da hala iyi ya. Galatasaray güçlü olmuş baya. Yusuf Demir'i merak ediyorum. Bir de potansiyelini çok düşürmüşler. Bilmiyorum potansiyeli ne gelecek de oyuncu gözlemleyelim. Yusuf Demir aynı gibi geldi bana. Bir potansiyele bakmak lazım. Potansiyel raporuna bakmak lazım. Buradan Emin Bayram'ı merak ediyorum. Onu da çok düşürmüşlerdi. Emin Bayram'a markaj koymuşlar. Bak 13 yapmışlar markajı. 13 değildi diye hatırlıyorum markajı. Ama zihinseli çok düşük ya. Fizikseli de düşük. 4+1 potansiyeli var mı Yusuf'un? Oo iyi o zaman. Ross'a bakayım. Ross'u da biraz toplamışlar mı? Beknaz'a bakacaktım. Hamza'ya bakacaktım. Hamza. Hamza'yı arttırmışlar bak. <laughs> Hamza artmış. Beyler Hamza'nın zihinselini arttırmışlar. Vaniş hoş geldiniz. Oyuncu Şenol Güneş profiline bakalım. Tabii ki bakarız hocam. Ne demek? Bir takibini alırız senin de zahmet olmaz. Emin'in potansiyeli iyi mi? O zaman gelişir. Abi Hamza'nın zihinselini arttırmışlar. Kazımcan'a bakayım. Tamam hocam. İlk defa chat'e yazıyor musunuz? Kazımcan'ın fiziksel özellikleri artmış beyler be. Vallahi artmış. Başka Beknaz'a bakacaktım bir de. Beknaz aynı potansiyeli var ama kendi yok gibi. Raşki'ye bakmadık. Ona da Eren Aycan'a da bir dakika bakacağım. Tamam. Sonra Şenol Güneş'e bakacağız. Rica var hocam. Sonra Fenerbahçe'ye bakacağız abi. Mustafa Muhammed'e de bakayım bu arada. Uf, Mustafa Muhammed fiziğe bak. Eren Elmalı'nın hızıyla hızlanmasını deli yap. Evet hocam doğrudur. Hoş geldin bu arada. Ayrın 61. Bir takibini alırız kardeşim. Buradan Raşika'ya bakacaktım. Raşika'yı hız mı eklemişler, böyle miydi? Sanki böyleydi. Şimdi Şenol San. Şenol Güneş Hoca.
Hemen bakalım. Aa, Şenol Hoca efsane olmuş lan. Böyle miydi? Sinan Yılmaz FM'den uyarı almış hocam şikayetler <laughs> sonrası diyor. Ben kendisini düzelttiğini düşünüyorum. Abdülkerim falan yapmışlar yani. Daha Trabzon nasıl yapmışlar? Hemen bakacağım. Fener'e geçiyorum, sonra Trabzon'a geçiyorum hocam. Mesela Fenerbahçe'de çok abartıldığını düşündüğümüz oyuncular vardı. Crespo mesela. Bir tanesi. Crespo'yu 27 kararlılığı 17'ye düşürmüşler beyler. Kararlılık düşmüş. Bir de burada 18 olan özellik de vardı. Sanki onlar da düşmüş gibi. Fatih hocama da bak demişler. Bakacağım. Tekniği de düşmüş sanki lan Crespo'nun. Teknik özellikleri düşmüş gibi geldi bana. Crespo'ya ayar çekmişler abi. İrfan Can'a bakayım. İrfan Can'da da zihinsel çok aynı ya İrfan Can. Zihinseli düşük, tekniği hayvan gibi. Biraz fizikseli de düşük ama yapmışlar. İrfan Can böyle. Şeye bakalım. Başka kim vardı? Zalai. Zalai iyi ya. Aynı Zalai. Altay'a bakacaktık ya. Altay'ın hava topları mı? Topsuz oyun. Altay'ın şeyini düşürmüşler sanki. Paul Wenner bakar mısın? Darkness hoş geldin kral. Bir takibini alırız. Pozisyon alması aynı ya Altay'ın. Pozisyon almasında sıkıntı yok sanki. Oyuncunun özellikleri değişti. Onları inceliyor. Aynen aynen. Birazdan full Beşiktaş yapacağız abi. Merak etmeyin. Lincoln'e bakayım. Lincoln'un zihinseli bu kadar düşük müydü? Şeyi merak, Batshuayi'nin bitiriciliğini merak ediyorum. Aa, Batshuayi'nin bitiricilik artmış beyler. <laughs> Fenerler yaşadı. <laughs> 9 muydu neydi abi bitiriciliği bunun? Batshuayi'nin bitiricilik artmış. Serdar Dursun'a bakayım. Oğlum 70 kişi izliyor. Gecenin 4'ünde teşekkür ederiz beyler. Valencia. Valencia da çok iyi olmuş. Pedro'yu da arttırdılar mı acaba ya? Pedro da biraz düşüktü. Pedro'nun sanki zihinsel artmış gibi. Başka Fenerbahçe'den bakacağımız adam var mı? Arroyo'ya bakalım. Aa, Arroyo çok iyi olmuş lan. Kafa vuruşu artmış Arroyo'nun. Ne alaka? Emre Mor diyen var. Emre'ye de bakalım abi. Emre Mor yine FM23 beta'daki gibi sanki. Hani eleştirilen topçulara ayar çekmişler birazcık. Yalnız hepsine ayar çekmişler ha eleştirilenlerin. Mustafa'ya bakalım. Kız falan sıkıntı. Osayi'ye bakalım. Osayi aynı gibi. Osayi'nin zihinsel mi? Topsuz alan bu kadar var mı Osayi'nin? Bilmiyorum. Sanki yoktu bu kadar. King'e bakalım bir de. Tam Fener'den çıkabiliriz. Trabzon'a bakalım. Zigay hocam nerede? Hiç bilmiyorum. Selamlar Vorlex. Hoş geldin kral. Trabzon. Trabzon'u inceliyorum abi. Uğurcan. Uğurcan'ın sanki şurada bir özellik düşmüş gibi geldi. Vorlex hocam bir takip alırız. Garnacho'ya bakarız. Hocam bakalım. Bir tek tek bakalım şu Türkiye'deki oyunculara da ondan sonra ona da bakalım.
Başka kime bakayım oğlum? Trabzon'a bakacak adam bulamadım. Vitor Hugo. Vitor Hugo'nun pası bu kadar kötü müydü? 11 miydi ya? Kral yavaştan açılır düzelir ya. Yavaş yavaş. Ben Steam'den satın aldığım için direkt oradan güncelleyip oynadım. Eren Elmalı'ya bakalım. Eren Elmalı'nın fiziği aynıydı ya sanki. Hızı 16 vardı yine. Ama Play'den alan var mı onu demiş. Murat Hocam hoş geldiniz. Bir takibinizi alırız. Cibamin'e bakalım. Top kapması aynı. Zihinseli bir tık düşmüş sanki Cibamin. Fatih Hocam'a bak. Bakacağım abi. Bekleyin. Hamşik. Hamşik çok üst düzey be. Fener'de Alepa'da bıyık atmış mı abi demiş. Bildirme abi. Abdülkadir. Abdülkadir iyi ya. Oğlum değeri de çok düşük ya. Yusuf Yazıcı'ya bakayım. Düşürmüşler mi bir tık? Yusuf hala aynı. Kral biraz beklemek lazım ya. Online oynamak için bence. Yeni yeni açıldı ya şimdi. Trezeguet'e bakalım. Yeni gelen arkadaşları Discord'da bekleriz. Fatih Hoca ile Ciz'i karşılaştır olur. İlu Vatmaz hoş geldin kral. Süleyman Cebeci. Oo potansiyeli kardeşim benim. Aa şeye bakmadık lan. Maximiliano Gomez'e bakmadık. Aa çok iyi. Hala iyi Maximiliano. Abi Galatasaray'da ve Fener'de eleştirilen topçuların hepsini düzeltmişler. Hepsini ayar çekmişler. Umut Bozok'a bakalım ya. Bilemeyeceğim. Ahmetcan Kaplan. O gitti. Bakalım hocam. Buradan Naci'ye bakalım. Naci bir tık fazlaydı sanki. Sanki bir tık fiziksel düşmüş gibi. Maaşları yine ayar çekmemişler galiba. Vergileriyle beraber yapmış abi. Malkoçoğlu galiba. Hoş geldin bu arada. Bir takibini alırız senin de. Ahmetcan. Ahmetcan'ın kafa vuruşu mu artmış? Böyle miydi? Fatih Terim'le şeye bakalım. Bardi'ye de bakalım hocam aynen. Fatih Hoca ile Ciz Hoca'yı karşılaştıralım. Fatih Hoca'nın taktiksel bilgi birikimi artmış sanki. Ciz'le kıyaslayamaz mıyız? Tonguç hoş geldin kral. Kıyaslayalım abi Fatih Hoca ile. Sonra Şenol Hoca ile de kıyaslayalım isterseniz. Sarpinho. Jorge Hoca'nın antrenörlük yetenekleri çok iyi. Fatih Hoca'nın futbolcu idare yeteneği uf 20 vermişler. Motivasyonu 20 <laughs> vermişler Fatih Hoca. Teknik taktikte Jorge abi. Şöyle görebiliyorsunuz zaten. Jorge Hoca'nın Portekiz ve Brezilya'da her türlü tanınıyor. Türkiye'de biraz az. Türkiye'de Fatih Hoca. Ulan dünyada hiç mi tanınmıyor Fatih Hoca? Yazık. Galatasaray'daki maaşları düzeltmişler mi? Hocam maaşları düzeltmemişler galiba ya. Dur bakayım. Maaşlara tek tek bakalım. Adam yönetmeyi iyi bilir hocam demiş. Maaşlara tek tek bakayım abi. Yok maaşlara ayar çekmemişler beyler. Maaşları hiç değiştirmemişler. Muhtemelen vergilerle beraber eklemişler maaşları. Vergilerle beraber eklemişler beyler maaşları. Ondan. Bardi'ye bakacaktım. Enis Bardi'ye. Trabzonspor'da onu es geçtik birazcık. Aa Bardi çok iyi ya.
Çok iyi, çok iyi. Evet, bakmamızı istediğiniz başka oyuncu yoksa abi ben Beşiktaş kariyerime devam etmek istiyorum. YouTube'da bizi bekliyor şu an. Beşiktaş kariyerini canlı bir şekilde oynayalım. Gece 3.48 oldu abi. Garnacho, Paul Werner. Oyuncaz TV profiline baksana kral demiş. Garnacho böyle. Çok iyi durumda değil gibi. Wanner. Ben ona bakalım. Abi kalecilere baktım ya, maalesef iyi değil gibiler yine. İnşallah hatalarını düzeltmişlerdir. Paul Wanner, Werner iyi abi baya. Burak İnce, Emre Demir'e de bakalım hadi. Burak belki bir tık arttırmış olabilirler mi ya? Tekniği iyi ama fizik zihinsel yok abi. Emre Demir'de iyi olacağını zannetmiyorum beyler. Arttıracaklarını düşünmüyorum. Hiç eleştirilmedi yani bu konuda. Aa, Emre Demir bir tık daha iyi gibi. Fiziği de koymuşlar sanki.